Vezirköprü Özlem Gazetesi'nde haftanın özeti. Samsun'un en uzak ve nüfus yoğunluğu bakımından 3. büyük ilçesi olan Vezirköprü, ikinci noter açılmasını beklerken Çarşamba ilçesi 3. noterini aldı. Vezirköprü'de iki kardeş elektrik akımına kapıldı. Vezirköprü ilçesi Yağanözü mahallesinde elektrik akımına kapılan iki kardeşten biri yaşamını yitirirken diğeri ağır yaralandı. Rüzgar türbünün devasa kanatları Vezirköprü'den geçti. Sinop ilinde kurulacak olan rüzgar enerji santrali için İzmir'den tıra yüklenen rüzgar türbünün kanatları Vezirköprü'den geçti. Hakim ve Savcılar Kurulu kararnamesi açıklandı. Bu kararname ile Vezirköprü Adliyesi'nde tayini çıkan 5 hakim ve savcının yerlerine yenileri atandı. Yayınlanan kararname ile Vezirköprü Fethiye Başsavcısı Kurtça Eker, Aydın İli Cumhuriyet Başsavcılığına atandı. Vezirköprü Ziraat Odası Başkanı Arslan Kaya, yaklaşan buğday hasadı öncesi ofis açılması için girişimlerimizi tamamladık dedi. Tadilatı tamamlanan Vezir Oteli, Vezirköprü Belediyesi tarafından yeniden hizmete açıldı.